Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli izleyicilerime de selamlarımı sunuyorum. Hiç haşhaşlı çörek ya da haşhaşlı poğaça diyeyim diğer adı ile bilmeyenler bu tarifimi kesinlikle yapsınlar derim, tavsiye ederim şiddetle. Ee, biz Eskişehirliler olarak haşhaşı bir hayli gözlemede, bazlamada, çöreklerde çok kullanan kişileriz. Bu yüzden haşhaşlı çörek tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Hamuru için olan malzemeler: iki adet küçük yumurtamız var. Birisinin sarısı üstüne sürülecek. bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı toz maya, bir çay bardağı ayçiçek yağı, altı su bardağı un. Şöyle bir tanesini gösteriyorum ama hani temsili misali. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su. Bunlar iki yüz milimlik klasik su bardakları ile sizlere ölçü veriyorum. bir tatlı kaşığı tuz. Hamuru için olan malzemelerimiz bunlar. iki yüz elli gram haşhaş ezmesi var. İşlem görmüş bir haşhaş. Şimdi bunu da bir çay bardağı ayçiçek yağı ve iki yemek kaşığı şeker ile çözülme işlemi, yani böyle hani sıvılaştırma işlemi yapacağız haşhaşı birazdan. Ama öncesinde ön mayalanma işlemi yapıyoruz. Hamurumuzu bir su bardağı su, süt, bir yemek kaşığı şeker ve maya yağı gördüğünüz gibi koydum. beş on dakika kadar bekledi. Aktifleşti maya. Sonrasında geriye kalan diğer malzemelerimi koyuyorum. Dediğim gibi yumurta sarısını ayırıyorum. Onu da bir yemek kaşığı süt ile biraz sıvılaştıracağım. Ayçiçek yağını, işte yumurtaları koydum. Sonrasında unu koyacağım. Unun üzerine de tuzu koyuyorum. İkinci su bardağı unu koyuyorum. Üçüncüyü koydum. Dördüncüyü koyuyorum. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Sizlerin e, un miktarı ununuzun kalitesine göre değişebilir. Daha az gidebilir un, daha fazla gidebilir. Dikkatli e, koymaya çalışırsanız verimli bir sonuç elde edersiniz. Hamurunuz ne şekilde olacak? Ne katı ne de çok cıvık kesinlikle olmayacak. Altıncı su bardağı da e, unu da şöyle yavaş yavaş koyaraktan toplamda altı su bardağı un koydum. Hamurumuz bu şekilde, bu kıvamda böyle bulunduğu kaptan dibinden ayrılıyor, ayrılıyor ise ve ben e, beş on dakika kadar yoğurma işlemi yaptım. E, hamurumuz güzelce yoğrulmuş demektir. Şimdi hamuru mayalanmaya bıraktık. iki yüz elli gram haşhaşı, bir çay bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı şekeri şöyle bir kap içerisine koyuyorum, karıştırıyorum, tamamıyla sıvılaştırıyorum. O katı haliyle hamurlara sürmüyoruz. Buna da dikkat edelim ilk defa yapacak olanlar.
Şimdi gördüğünüz gibi hamurumuz bir hayli kabarmış, leğenim büyük ve leğen boyutunda olmuş neredeyse. Hamur açma masasının üzerine un serpiştiriyorum. Hamuru üzerine koyuyorum. İki eşit parçaya bölüyorum. Ve sonraki videolarım maalesef daha eski videolarım ile e, silmişim yanlışlıkla. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Kusura bakmayın diyorum. Nasıl yapıyoruz? O sildiğim kısımları anlatayım. E, hamur açma masası büyüklüğünde neredeyse açıyoruz. Yani bir milim, bir milim inceliğinde açıyoruz. E, hazırlamış olduğumuz haşhaşlı karışımı üzerine sürüyoruz. Tamamıyla üzerine böyle kaplıyoruz. Açık yer kalmayacak şekilde. İki hamur ayırdığımız için ikisine de böyle hani eşit şekilde yaymaya çalışıyoruz haşhaşlı karışımları. Sonra rulo yapıyoruz ve iki santim aralığında kesiyoruz. Bakın bu şekilde rulo yaptım. Sonrasında iki santim aralıklarla kestim. Yani bunu hani videoyu görmeseniz de tahmini olarak anlatımlarıma göre ve de açıklamalar kısmına da yazacağım zaten. O şekilde de hani hayali olarak da yapabilirsiniz. Nasıl e, benim yaptığımı kafanızda canlandıraraktan o şekilde de yapabilirsiniz. Rulo yaptık. iki santim aralıklarla kestik. Üzerine yumurta e, sarısı ve de bir yemek kaşığı da süt e, koyaraktan ben yumurta sarısını açtım, biraz daha böyle sulandırdım. E, o şekilde sürdük. Onun da üzerine susam serpiştiriyorum ben. Susamı çok yakıştırıyorum. Bu tarz e, poğaçadır, çörektir, bazlamadır, gözlemedir. Ben seviyorum susamı. E, sizler de kesinlikle hiç yapmayanlar, bu şekilde hiç denemeyenler ama e, benim tarifime göre de denesinler derim. Umarım memnun kalırsınız, yaparsınız. E, ve yapanlara da e, diyorum ki hani videomun altına yorumlarınızı hani olup olmadığına dair eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi bildirebilirsiniz. Kesinlikle yumuşacık e, hamur kıvamı, yani hamurunun e, dokusuyla tabii ki pişmiş yumuşacık harika bir e, poğaçamız olmuş, çöreğimiz olmuş ve içinin de haşhaşlı kısmıyla birbiriyle uyumlu çok şahane bir lezzet diyorum. Ve videomun sonuna geldim artık. Beni takipte değilseniz şu ana kadar inşallah e, bundan sonra beni takibe alırsınız. Videomu bana destek amaçlı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Sizlerin sayesinde çok daha fazla kişiye inşallah ulaşmış olacaktır. E, videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Abone olalım dediğim gibi. Emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.